Arkadaşlar hepinize selamlar. Uzun zamandır çok fazla istenen Ford Tourneo P O V sürüşüyle karşınızdayım. Birazdan sürüşe geçeceğiz. Sizlere güzel bir P O V sürüş göstermeye çalışacağım, izletmeye çalışacağım. Yine her zamanki bu Passat'la başladığımız yerdeyiz. Buradan başlayıp şöyle güneşin batışını yakalayabilir miyiz acaba, onu istiyorum. Bak şu an belli olmuyor ama şu an çok daha iyi gördünüz. Güneşin batışına doğru gideceğiz. Sonra geri dönüp güzel virajlarda kasacağız, beraber eğleneceğiz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi gelin başlayalım hemen. Şimdi sürüşümüze başlıyoruz arkadaşlar. Arabaya geçelim. Bugün aşırı yoğunluk var ya. Arkadaşlar bu sefer farklı bir açı deniyorum. Bakalım bu açıyı beğenecek misiniz? Şöyle emniyet kemerimi takayım. Sizinle muhabbet edeceğiz. Araba hakkında konuşacağız. Connect hakkında konuşacağız. Burası da biraz sıkıntılı bir yer gördüğünüz üzere. Şöyle çalıştıralım bakalım. Bujilerimiz sıcak anlaşılan, ısıtma çalıştırmadı. Marşımıza basalım. Kaç kilometredeymiş bayağıdır bakmıyorum. yüz kırk üç bin kilometreye gelmiş arkadaşlar. Bu araba iki bin on bir bir araba. Karşıdan jandarma geliyor. Şöyle yola çıkalım. Dediğim gibi şöyle güneşin batışına doğru gideceğiz. Orada beraber sohbet edeceğiz. Şu an kadranları da rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Burada sol şerite geçeceğim. Burada sağ tarafta böyle tırtık yapıyorlar. Yani tutuşu arttırmak için yapıyorlar galiba bu tırtıkları. Ancak çok fazla gürültü yapıyor. Genelde kış aylarında yeniliyorlar bunları. Aslında ileride çok güzel bir viraj var. İnşallah bize Kia yol verir. Evet. Şimdi size şöyle Tourneo'nun viraj kabiliyetini bir nebze olsun göstereyim. Üzerimizde kışlık lastikler var. Ee, keskin bir virajı yüz onla dönebiliyoruz. Hatta yüz yirmiye doğru gidiyoruz. Ya biraz daha hızlı dönebilirdik açıkçası. Şimdi Connect, Connect bildiğiniz üzere e, performanslı bir araba. Yani bir ticariden beklediğinizden çok çok daha fazla bir performans sunuyor. Buna emin olabilirsiniz. Zaten kullananlarla da yoruma, kullananlar da yoruma yazacaklardır. E, gürültü var sadece, duyuyorsunuz şu anda. Biraz bağırarak konuşuyorum hatta. Ya bu arabalarda böyle arkadaşlar. Toyota ne yapmaya çalışıyorsun acaba?
Hibrit bir Corolla. Dediğim gibi biraz motor gürültüsü oluyor ama performans olarak çok güzel. Çünkü bunda bildiğiniz bir sekiz T D C I yüz on beygir bir motora sahip. Güç olarak mükemmel ya. Yani çoğu kişiyi tatmin edecektir. Yani yüz on beygir olduğuna bakmayın. Kağıtlarda yüz on beygir size az gelebilir. Motor hacmi yüksek olduğunda o yüz on beygiri çok daha net bir şekilde hissediyorsunuz. Şimdi ileriden dönüp, çünkü güneşi iyice batırmışız görüyorsunuz. Son artık, e, anları güneşin. Çok daha güzel gazlayacağımız taraflara geçeceğim. Bu arada Connectçilerden de yorumlarını bekliyorum. O kendi araçları hakkında neler yaşamışlar, ne yapmışlar, ne masraflar etmişler, e, nerelerde kullanıyorlarmış. Mesela biz de bu arabayla, e, meyve taşıyoruz. Hani gerektiğinde de amcamlar buna meyve atıyorlar. Ve çok rahat bir şekilde kaldırıyor zaten. Bir tona yakın rahat bir şekilde kaldırabiliyor. Öyle buradan bir dönelim bakalım. Buradan devam edersek eğer Pamukova, sonrasında Mekece, e, sonrasında Osmaneli sanırım ismi. Osmaneli ve Bilecik geliyor. Bu taraflardan illaki geçenleriniz olacaktır. Bu araba ısınmıyor. Haberiniz olsun. Yani o kadar hararet daha ısınmamış diye bakmayın. Ben rolantide de çalıştırdım. Yani o evden de geldim o çekimi yapacağım yere. Ancak ısınmıyor. Bu aracın termostatıyla alakalı bir durum var diye düşünüyorum. Bak şu an ayağım dip gaz dahi yapmıyorum o halde. Yüksek devirleri daha çok seviyor ama. Ya bir de şu Connect'in sağlamlık hissi var ya. Beni bitiriyor ya. Ya şu sağlamlık hissi, ben bozulmayacağım hissi maşallah diyelim. <laughs> Elimde patlar sonra. Ama o his yani çok farklı ya. Connect bunu yaşatıyor. Biraz böyle kemikli araba derler ya. Kemikli araba bu işte. Şu an yüz otuzla gidiyoruz arkadaşlar. yüz otuzla iki bin sekiz yüz devir civarında gidiyor. Vites aralıkları çok zayıf. Yani böyle torka, böyle güce, böyle vites aralığı olmaz. Uzun yolda yüz otuzla bir yere gidemezsiniz sabit, onu söyleyeyim size. Başınız ağrır. Ve zaten yakıt da artar. Şu an yakıtımız ne durumda bakalım bizim. altı nokta bir litre yakıt ortalaması var bu arabanın ama çok fazla şehir dışı kullanılmayan bir araba. Genelde şehir içi kullanılıyor. Şimdi mesela Toros sağa geçerken neden frene bas? Yani hani niye frene basarsın ki? Sağa geç. Bu çok fazla başıma geliyor. Viraj doldu. Bu viraj da çok keskin. Buralarda eskiden çok kaza olurdu. Tek şeritli zamanlarında bayağı bir kaza olurdu. iki bin devirde doksan yapıyor. Bu arabayla yapacağınız en güzel hızlar doksan yüz. Eğer ki böyle konforlu, biraz daha gürültüsüz gideyim derseniz. Şöyle farlarımızı yakalım. Farlarımız da bu arada otomatik. Alt tarafta sis farlarımız da var. Böyle çektiğinizde yanıyor. Bu şimdi arka yandı. Şöyle tek çektiğinizde ön sisler yanıyor.
Direksiyon hissi falan harikulade. Biraz ağır ancak e, hissiyat olarak güzel. Bak ibredeki yükselişe bakın. Aslında hızı anlamıyorsunuz ama yani diye gidiyor. Ve ben çok iyi hatırlıyorum. Bunda böyle yüz seksen yüz seksen çok rahat gittiğimizi biliyorum. Ya bu bağırmalar sizi rahatsız etmesin. Bu olay bu. Bu arabanın olayı bu. Yol tutuşu konusunda ticari bir araba olmasına rağmen gayet hoş gidiyoruz. Durumlar böyle arkadaşlar. Heh, motorumuz sonunda <laughs> ortaya geldi. Bak gene hemen düşüyor. Harareti görüyor musunuz? Hemen düşüyor bak. Ben bununla bir kere kışın, bu arabada kış lastiği vardı, bende yoktu kış lastiği. Bununla gitmek zorunda kalmıştık. Ee, Bilecik'e gidene kadar araba ısınmaz mı ya? Bir araba ısınmaz mı? Ne hale geldik? Arabanın içinde montlarla böyle duruyoruz. Buz gibi. Arkamızdan bir Passat geliyor. Baksan Passat'a. Bakalım Passat ilerideki virajı biliyor mu? Bilmiyor, belli oldu çünkü bu virajda frene bastı. Biraz Passat'la uğraşalım mı? Her ne kadar Passatçı olsam da. Niye frene basıyorsun ya? Biraz önce gazlayarak gidiyordun. bir altı dizel. Highline. Bak şimdi ilerideki virajda göreceğiz. Her şey belli olacak. Şu an basıyor. Sağa geçti ama hala basıyor. Frene gerek yok bak. Daha dur. Daha dur. İşte böyle. Bak Passat'ı aynada görüyor musunuz? Ya seviyorum bu arabayı ya. Selektörlerimiz L E D'ti ancak değiştirdi bizimkiler ya. Biraz göz alıyordu. H dört ya bunlar. <laughs> Biraz önce güzel oldu ama. İşte bu arabada sıkıntı çekmiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bizde Fiorino da var. Biliyorsunuz. Bak şimdi bir de frenlerini de göstereyim. doksanla şu anda. Benim gene telefon gitti ve acil durum frenleri yandı. <laughs> Şu telefonum var ya, şuradan uçtuğu kadar hiçbir şey uçmadı. Aman. Aman kamyoncum. Açıktan alma. Şimdi biz de bildiğiniz üzere bir de Fiorino var. Fiorino da, e, Fiorino'da da sürüş yaparız. Ha, şimdi ikisi farklı arabalar. Farklı amaçlar için üretilmiş arabalar. Onu söyleyeyim öncelikle. Bu hani böyle güç, gücü barındırıyor ruhunda. Ancak o da ekonomiyi barındırıyor. Yani diyor ki ben ekonomik olarak her yere giderim. bir üç. Ama virajlara geldiğinizde işte o viraja mesela ben orada e, rahat bir şekilde giremezdim açıkçası. Ama bu araçta çok fazla kafaya takmadan girebiliyorum.
Bu konuda hoşuma gidiyor açıkçası bu araba. Yani ben, benim için viraj önemli. Hız çok önemli değil. Benim hızım, ben maksimum dediğim gibi hep yüz elli. Anca onu görürüm. yüz kırk yüz elli görürüm. Benim fazla hızla işim yok. Ama böyle güzel viraja girdi mi, size direksiyon böyle sağlamlık hissini verdi mi, o viraj çok sıkıntılı bir virajdır. Haberiniz olsun. Bak aynı şekilde bu viraj da geçerli. Gene bir Passat geliyor arkadan. Biraz önüne atlayacağım ama ona biz araya açarız. Ve ben buraya şu an yüz yirmi ile dönüyorum. Ticari bir arabayla dönüyorum. Bak yüz yirmi yüz otuz oldu. Ama şimdi buradaki his çok farklı. Buradaki his güzel. Güven hissi. Yani bir ticari arabada yükseksiniz. Bu araba alçak olsa nasıl yol tutacaktı? Çok merak ediyorum. Yüksek olduğunuz halde böyle güzel, konforlu bir şekilde, e, rahat bir şekilde dönebilmeniz hoş. Bu da şirket gibi ya. Biraz yavaşlayalım. Arabayı soğutalım. Şurada bir Tofaş gördüm. Yola çıkmaya çalışıyor ama kimse yol vermemiş. Şimdi bunun sınıfındakilerle konuşalım. Bunlar, onlar hakkında konuşalım. Sınıfındaki araçlar hakkında konuşalım. Caddy var. O zamanlar Caddy de bakıyorlardı alırken. Partner var. Ya ben eski partneri beğenmiyorum ama yeni partneri mesela bunu sattıktan sonra bir partnere geçmek keyifli olabilir. Onun da tutuşu güzeldi. O biraz yatıyordu ama e, tabii konforluydu. Ancak partner de keyifli bir sürüş yapabileceğiniz bir araba. Citroen Berlingo da aynı şekilde konfor üzerine yapılmış bir araba. Yeni kasalarından bahsediyorum. Ancak hani Caddy benim hoşuma giden bir araba. Caddy tercih edilebilecek, yani kaliteli, böyle bir yere gittiğinizde hiç abes durmayacak, virajlarda gene aynı böyle zorlayabileceğiniz performansı olan kaliteli bir araba. Ben Caddy'yi seviyorum açıkçası. Belki bundan sonra yeni bir Caddy alırlar, belli olmaz. Fiyatlar çok yükseldi işte. Hani bu aracın dahi fiyatı şu an belki yüz milyarı geçmiştir, hiç bakmıyorum. Yani satmayı da düşünmüyorlar ama fiyatlar yüksek. Siz bu sınıfta hangi aracı tercih ederdiniz? Ticari bir araba olacak, alacak olsanız Doblo'yu mu, işte bu tarz arabaları mı? Bu arada Doblo da hızlı bir araba. bir altı dizelleri var onların, yüz yirmi beygir. Hafif ya bir de. O yüzden kaptırıp gidiyor. Doblo da o konuda güzel. Bugün çok trafik var. Herkes artık hafta sonu sokağa çıkma yasağı olunca buralara kaçıyor ya da buradan başka bir yere gidiyor. Tatile gidiyorlar. İnsanlar evlerinde geçirmek istemiyorlar, imkanı olanlar. O yüzden biraz yoğunluk var. Şöyle yavaştan hava kararmaya başlıyor. Vites derdiniz yok bu arada, haberiniz olsun. Yani mesela ikide de kalkar bu araba. ikide çok rahat kalkar hatta. Mesela biraz önce yirmi otuzdaydım, üçe attım, rahat bir şekilde gitti. Bu tarz e, çekiş son konusunda yok çünkü torku yüksek. Hacim de yüksek, rahat rahat gidiyor.
Bu hava on dereceymiş. Aracın üzerinde kış lastiği var dediğim gibi. Kış lastiği zorunluluğu var, bilginiz olsun. Ticari araçlarda kış lastiği zorunlu. Bir de bu arabayı böyle kullanacağınız bir standartı belirleyeyim. Şimdi biz bu arabayla İzmir'e de gittik. İzmir'e giderken video çektim ama yani sonu pek böyle güzel bitmedi. O yüzden paylaşıp paylaşmamayı bilmiyorum. Emin değilim, böyle yarım kaldı video. İzmir'e bu arabayla gittiğimizde mesela genelde doksanla gittik ve yakıt aşırı derecede az çıktı arkadaşlar. Yakıtı mükemmel derecede çıktı, böyle söyleyeyim sizlere. Biz bayağı bir öderiz diye düşünüyorduk ama ya İzmir'e git gel neredeyse bir depoyla yaptı, öyle söyleyeyim sizlere. Yani toplasanız üç yüz lira falan verdik yani. Bir, belki bir, bir yirmi beş depo kullandık. Eğer ki bu arabayla yavaş giderseniz, kendinizi tutarsanız çok çok az yakacaksınız, buna emin olun. seksen doksan giderim ben derseniz eğer mükemmel. Mesela bir hız sabitleyici bu arabada arıyorum. Çünkü gaz pedalı ayağımı ağrıtıyor. Gaz pedalının biraz duruşu yüksekte. Ayağınızın o bilek kısmı biraz ağrıyor bu arabada. Passat'ta mesela hiç ihtiyacım olmuyor. O fark var. Son zamanlarda yaptığımız masrafları da size bahsedeyim bu araba hakkında. Motora herhangi bir e, anahtar değmedi maşallah. Hiçbir sıkıntısı yok gözüküyor. Zaten bakımları zamanında yapılıyor. Yağ suyunu güzel değiştireceksiniz bu arabaların. Gerekirse erken değiştireceksiniz. Sizi uzun zaman götürsün diye. Bozulmasını istiyorsanız bunları yapmanız lazım. Bu arada bugün herkes hızlı ha. Bak Leon'a bak. Mesela bizim ön takımımızda bir uğultu vardı. Bilyalardan diye söylendi sanırım. Tam hatırlamıyorum ama gene bir altı yüz yedi yüz lira masrafla komple alt takım o viraj çubuğu da dahil olmak üzere yenilendi. Çoğu parçası değişti. Hepsi değişmemiştir de çoğu alt takım parçası değişti. Bir de şunu biliyorum. Ticari arabaların ömürleri daha fazla oluyor. Daha uzun oluyor, bak buna emin olun. Mesela o yüzden plastikleri sert seçiyorlar. Ama şimdi mesela bunda şöyle bir durum da var. Üzerinde soft bir kaplama var. Böyle dokunduğunuzda elinize güzel gelen, iyi hissettiren bir kaplaması da var üzerinde. Hani öyle dandik bir plastik değil. Sadece şurada. Bak duyuyor musunuz? Zaten burada ben onu hissediyorum sadece. Başka o plastik hissini almıyorum. Yol vermeyecek galiba. Hayır, verdi. Tam böyle bir yedi yüz elli bin sekiz yüz devir civarında turbo dolduruyor. Tahminimce büyük bir turbosu var. Yani bir de bunlara yazılım yapan oldu mu arkadaşlar aranızda? Onu çok merak ediyorum. Yazılım yaptırdığınızda ne oluyor? yüz kırk beygir civarına geliyor diye biliyorum ama bu arabaya yazılım çok yakışır. Ancak ben korkuyorum. Yani yazılımdan hala çekiniyorum, öyle söyleyeyim. Yaptıranlar varsa, tecrübelerini bize aktarırlarsa sevinirim. Şimdi artık videoyu burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel, şöyle size zevkli bir sürüş tattırmak istedim. Biraz o yüzden gazladım. Normalde bu şekilde kullanmıyoruz tabii ki. Sizlere aracın kabiliyetlerini biraz göstermek istedim, kimseyi tehlikeye atmadan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle pov sürüşleri istiyorsanız sizleri yorumlara bekliyorum. Hepinizi seviyorum ama abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bak altmış bin olduk. Ee, yavaş yavaş büyüyoruz.
yüz bine çok bir şey kalmadı. Şu plaketi alalım artık. Seviyorum sizleri. Artık park etme vakti. Bir de bu arabanın iç aydınlatmasına bayılıyorum. İçerisi pavyon gibi oluyor. Şuna bak. Yani bu kadar kuvvetli aydınlatan yoktur belki de. Bunların hepsi beyazdı. Hepsi sarıya çevirmişler bak. Patladı mı acaba? Ne oldu? Bir gün bunu da kullanalım mı? O virajlara girelim mi yüz otuzla? <laughs> Kilit sesine bak. Sanırsın G serisi. Bu kilit sesi için arkadaşlar Ford mühendisleri üç sene boyunca çalışmış. Sadece kilit sesini yapmak için. Ancak kilitleri yanlış yapmışlar, sürekli bozuluyor.